Ve deprem seferberlik eylem planını açıkladı. Bu güzel toplantımızın, bu güzel buluşmamızın ev sahibini dinleyeceğiz şimdi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu.
Kıymetli katılımcılar, çok değerli bilim insanları, akademisyenlerimiz, milletvekillerimiz, değerli il başkanımız, değerli belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, bugün bize eşlik eden özellikle bu sektörün önemli kurum ve kuruluşları, sizlerle bir arada olmaktan elbette mutluyuz. Bizi izleyen İstanbul halkı ile paylaşacağımız bugünkü İstanbul güçleniyor, yenileniyor prensibi içerisindeki özellikle güçlendirme mekanizmasına dair başlangıcımızın hayırlı olmasını diliyorum ve umuyorum ki sonucunu hızlıca alacağımız, insanlarımızı güvence içerisinde yaşadıkları meskenlerinde huzur içerisinde bir sürece kavuşturacağımızı yürekten inanıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir gerçeğin altını çizelim. 6 Şubat 2023 hepimiz için çok mühim bir yol ayrımıdır. Yol ayrımı günü olmak zorundadır. O günden bu yana hepimiz bir karar verme mecburiyetiyle de karşı karşıyayız. Ya depreme hazırlık konusunda eskisi gibi davranacağız ya da yeni bir yola gireceğiz. 99 depreminden bu yana birçok konuda yol ayrımı diye tariflediğimiz süreçlerde ne yazık ki işin hakkını veremedik. Verseydik biz 11 ilimizi etkileyen depremde on binlerce insanımızı, canımızı yitirmezdik. Bu çok net. Bu içimizi yakıyor, yaksın. Acısı ve incitici tarafı, yakıcı tarafı bizim gibi sorumlu insanların içinden hiç çıkmasın. Çıktığı an yine eskisi gibi ihmallerle karşı karşıya kalırız. O bakımdan vereceğimiz karar var olmayla yok olma arasındadır. Bu kadar nettir, bu kadar katıdır, sıkıntılıdır, prensipli olmak zorundadır. İşin ciddiyetini hala kavrayamayan, bu konuyu hala siyasi bir rant imkanı, bir seçim malzemesi olarak gören kim var ise bilsin ki yeni felaketlerin ve yeni ihmallerin yolunu açıyor.
Bilimin önerdiği somut çözümler etrafında birleşmek ve mutlaka hızlanmak zorundayız. Zaman kaybedemeyiz. Boş sözü, uzun lafı bir kenara bırakıp icracı, yatırımcı ve pratik olmak zorundayız. İşbirliği içerisinde olmak zorundayız. Kıyıda, kenarda, köşede kalacak sorumluluk sahibi hiçbir kişi ve kurum olamaz. Biz ilk günden beri bu anlayışa sahip olduğumuzu net olarak ifade edebilirim. Ekim 2019'da hazırladığımız, daha seçildiğimizin ikinci, üçüncü ayında İstanbul Deprem Seferberlik Planı'yla temel çalışma alanlarımızı ve hedeflerimizi belirledik. Bizim için en ön safta, en öncü konu deprem olduğunu İstanbul halkıyla paylaşmıştık. Afet odaklı kentsel dönüşüm çalışmaları bu alanlardan biridir ve bugün bu konuda gerçekten mühim bir adımı hep birlikte atıyoruz. Elverişli yapıların KİPTAŞ koordinasyonunda ve üniversitelerle, bilim insanlarıyla, teknik insanlarla işbirliği içerisinde güçlendirilmesine hep birlikte başlıyoruz. Artık İstanbul Büyükşehir Belediyesi hızlı tarama testinde riskli çıkan yapılar için hemşerilerimiz İstanbul Yenileniyor platformuna güçlendirme talebinde bulunmak üzere başvurabilecekler. Böylece depreme hazırlık konusunda vatandaşlarımıza ekonomik ve hızlı bir seçenek daha sunmuş oluyoruz. Bu işin öncülüğünü yapmak zorundayız. Üniversiteler tarafından onaylanan en uygun ve ekonomik güçlendirme projelerinin KİPTAŞ gözetiminde uygulanacağı bir güçlendirme sistemini hayata geçiriyoruz. Mevzuat ve statik açıdan güçlendirilmesi uygun yapıların günümüz teknolojisi ve koşullarında hibrit yöntemlerle güçlendirilmesini amaçlayan bu sistem KİPTAŞ'ın koordinasyonunda üniversitelerle işbirliği içerisinde yürütülecek. Her anında teknik, bilim, uygulama bütün unsurlarıyla bir araya gelecek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi KİPTAŞ güçlendirme sisteminden yararlanmak için az önce Ali Bey'in de ifade ettiği gibi Büyükşehir Belediye'mizin hızlı tarama testiyle binaların analizinin tamamlanması ve analiz sonucuna göre yapının hangi sınıfta olduğunu gösterir belgenin temin edilmesi gerekiyor. Güçlendirme sistemi ilk etapta hızlı tarama testinde yapı analiz sonucuna göre en olumsuz durumda olan yani E sınıfındaki binalarımız için hayata geçirilecek.
İlerleyen dönemlerde elbette bu kapsamı genişletmek istiyoruz. Ancak takdir edersiniz ki ilk sırada en riskli binalarda güçlendirmenin mümkün olduğu en riskli binalarda başlamak bizim için önemli. Hızlı tarama testinde E sınıf olarak belirlenmiş yapıların hak sahipleri mutlaka aralarında uzlaşmak zorunda. Uzlaşarak bizim sistemimize başvuru yapabilecekler. Başvuru yapabilecekleri yer istanbulyenileniyor.com sitesi. Değerli dostlar, burada şunu söylemek lazım. Tabii ki indirilecek başvuru sistemine hak sahiplerinin %100 imzalı başvurularını istiyoruz. Bu bizim isteğimiz değil. Bu hukukun, kanunun bizden istediği şart olan bir unsur. Dolayısıyla bu unsurun yerine gelmesi için bir başka şey gerekiyor. İnsanlarımızın amasız, fakatsız bu işe niyetini koymak zorunda olması meselesi. En çok gördüğümüz ve gerçekten içimi burkan o masalarda çok bulunmuş birisi olarak hem siyasi görevim döneminde hem daha önceki hayatımda, iş yaşamımda hem de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığım döneminde insanlarımızın uzlaşma esnasında yaptıkları tartışmaların en ön sırasına mali kazanımlar veya çıkarlar geldiği anda ben çok üzülüyorum. Hele hele depremde gördüğümüz o yapıların içinde kaybettiğimiz çoluğumuz, çocuğumuz, kadını erkeğiyle insanlarımızı düşündükçe her bir vatandaşımızın bu konuda hassasiyetle davranması gerektiğinin altını çiziyorum. Kaldı ki karşılarında haklarını sonuna kadar koruyacak olan ama imalatıyla, ama müşavirliğiyle, ama teknik desteğiyle KİPTAŞ diye bir kurumumuz var. Dolayısıyla bireysel çıkarlar değil, yapabilecekleri hangi fedakarlıklar var ise yaparak bu sürece dahil olmaları gerektiğini kendilerine mutlaka hissettirmeleri, komşularıyla bir araya geldiklerinde birbirlerini bu anlamda ikna etmeyi başarmaları lazım. O bakımdan bu tür uzlaşma masalarında mali çıkar, maddi çıkar, fitne, fesat işlerini bir kenara koyacaklar. Canlarını kurtarmak için bu yolculuğa çıkmak zorunda olduklarını unutmayacaklar. Dolayısıyla biz işte bu ruhsat ve yapı kayıt belgesi gibi birçok hususun ruhsat belgeleriyle birlikte var olduğu bir sistemle hayata geçirilen bu süreç başlayacak. Vatandaşlarla proje firmaları bir araya getirilecek. Üniversite tarafından onaylanan projeler doğrultusunda bir maliyet sunulacak.
Maliyeti kabul etmeleri halinde hak sahipleri uygulama firmasıyla bir araya getirilecek, sözleşmeler yapılıp süreç başlayacak. KİPTAŞ bütün bu sürecin takibini, düzenleyiciliğini, denetleyiciliğini sürdürecek. Başından sonuna kadar vatandaşına güvence sağlayacak. Kurduğumuz güçlendirme sistemiyle birlikte 2007 yılında yasallaşan güçlendirme sisteminin yaygınlaştırılmasına ve güvenilir uygulamaların sayısının arttırılmasına da ciddi bir katkı sağlamış olacağız. Amacımız güçlendirme teknolojisinden mümkün olan tüm yapıların faydalanmasına katkı sağlayarak olası bir deprem öncesi İstanbul'u mümkün olduğu kadar dayanıklı hale getirip insanlarımızın hayatını güvence altına almak. Bu konuda zaman kazanmak demek, emin olun ki hayat kazanmak demektir. O nedenle herkesi işte az önce söylediğim gibi duyarlı olmaya ve aktif davranmaya davet ediyorum. KİPTAŞ ve üniversitelerle işbirliği içerisinde oluşturduğumuz bu sistem, Türkiye'de uygulanabilecek bilimsel, pratik ve en etkili bir modeldir. Biz bir deprem ülkesinde yaşadığımızı unutmayacağız. O nedenle yalnız İstanbulluları değil, bu yaptığımız uygulamaların bütün vatandaşlarımızı, ülkemizin her noktasını depreme hazırlık noktasında aktif ve duyarlı olmaya davet ettiğimi tekrar ifade edeyim. Mesele sadece İstanbul meselesi olmadığını, 14 milyona yakın insanımızı 11 şehirde etkileyen depremde kaybettiğimiz canlarla gördük. Elbette İstanbul başka bir boyut. İstanbul'da yaşayacağımız böylesi bir depreme hazırlıksız yakalandığımız anda ne yazık ki ekonomik anlamda bir diz çökme süreci yaşayabilir. Milletimize biz bunu yaşatmayacağız. Bu bir milli güvenlik sorunu haline gelebilir. Milletimize bunu asla yaşatmayacağız. Bir an önce yola çıkmak zorundayız. Vatandaşlar kendi sorunlarına ne kadar sahip çıkarsa yöneticiler de bu sürece ancak o kadar sahip çıkabilir. Bakın, çok düşündürücü bir örnek vereyim size. Bugün açıkladığımız güçlendirme sisteminin temelinde hızlı tarama testi sürüyor. Peki biz hızlı tarama testini 2023'ün 6 Şubat'ındaki depremden sonra mı başlattık? Hayır. Türkiye'de ilk kez İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak üniversiteyle işbirliği içerisinde geliştirdiği kentsel yenileme sürecine hız ve pratik kazandıracak bu son derece etkili modeli bedava yararlanabileceği bir hizmet olarak 2020 yılından bu yana hizmet olarak sunuyoruz ve sunmaya devam ediyoruz.
Daha önce anlatmıştım. İlk kez bunu bana o dönemki daire başkanımız, ne yazık ki şu an hapiste olan sevgili Tayfun kardeşim getirdiğinde bununla ilgili sorumluluklarımı hatırlatarak, hani bunu size söylemek zorundayım. Bazı sorumluluklar ve bazı tehditler ya da bazı tepkiler alabiliriz dediğinde, hayır, kayıtsız şartsız sahaya çıkıyoruz dediğimi dün gibi hatırlıyorum. Dolayısıyla 6 Şubat 2023 tarihine kadar süren bu zaman dilimi içerisinde İstanbulluların bu konuya ilgi göstermediğini, ne yazık ki engellediğini hatırlatmak isterim. 100 bin yapıya gittiğimizde 70 bin yapının bizi kabul etmediğinin altını çizelim. Bakın 2000 yılı öncesi yapılmış binalardan bahsediyorum ve 100 binanın 70'inin bizi evine kabul etmediğini söylüyorum. Hep ne söyledim? Bu mücadele bütüncül bir mücadeledir. Bu mücadelenin sorumlusu tek başına hükümet de olamaz. Ama organize etme sorumluluğu en öndeki kurum hükümettir. Tek başına Büyükşehir Belediyesi de olamaz, ilçe belediyeleri de olamaz. Hep birlikte hareket etmeyi başarabilmemiz, bunu İstanbul gibi bir yerde kurumsallaştırmamız şarttır. Bunun adı ister İstanbul Deprem Konseyi olsun, İstanbul Deprem Kurulu olsun. Bütün bileşenleriyle hükümetin, merkezi idareyi, yerel yönetimleri, büyükşehiri, ilçeleri, akademik kadroları, yapı sektörlerini, finans sektörlerini, toplumun sivil toplum katmanlarını, iş dünyasını bir araya getirip hızlı karar alan bir mekanizmayı hayata geçirmekten bahsediyorum. İşte bunun en önde duran paydaşlarından birisi halkımız. Halkımız bu işe olur verip el uzatmadığı takdirde zorluklarımız çok büyüktür. Bu bağlamda ücretsiz olarak testten geçirilmesine izin verilmediğini, 100 bin binadan 70 bin binanın milletimizin dikkatine sunmak istiyorum. Bugün İstanbullular hızlı tarama testini 6 Şubat'tan sonra yoğun başvuruyla hızlıca yapmak istiyorlar. Bu acıları yaşamadan bunları yapmak zorundayız. İşte isteyecekler, tabii ki onların hakkı, biz de bunun karşılığını vermek için elimizden geleni yapmak zorundayız. Ama birlikte yapmak zorundayız. Az önce söylediğim gibi hükümetten vatandaşa kadar, büyükşehir belediyelerimizden sivil topluma, sektörlerden finans kuruluşlarına varıncaya kadar.
İşte biz bunun öncülüğünü İstanbul'da yaptık, sorumluluk üstlendik. Türkiye'nin önüne önemli modeller koyduk, koymaya devam ediyoruz. Yeni uygulamalar başlattık, başlatmaya da devam edeceğiz. Geliştirdiğimiz bu tarama yöntemiyle gerçekten önemli bir aşamayı hayata geçirdiğimizi düşünüyorum. Ama tek başına bizim bunu yapmamızın gerçekten yeterli olmayacağını da ifade edelim. Bunu hükümetin, kurumlarımızın mutlaka dikkate alıp gerekli düzenlemeleri ve finansmanı, özellikle yerel yönetimin finansman katkısını da sağlayarak bunun yaptırılmasına büyük bir işbirliği şart. Tabii kalan zaman dilimi içerisinde söylemin her daim işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın tensipleriyle, Sayın Cumhurbaşkanı'nın takdiriyle, Sayın Cumhurbaşkanı'nın oluruyla değil, biz diyoruz ki bilimin gösterdiği ışıkla, tekniğin öngördüğü modelle, insanlarımızın kabulüyle, finansal işbirliğimizle yol yürüyoruz. Bu anlayışa 14 Mayıs'tan sonra hızlıca geçip yol alacağız arkadaşlar. Bu işin başka bir yolu, yöntemi yok. Depreme karşı yarışıyoruz. Lütfen tüm yurttaşlarımızdan hangi kulvarda kendine sorumluluk düşüyorsa rica ediyorum, Türkiye'yi hızlandıralım. Depreme hazırlık konusunda sorumluluk hisseden, bilimsel, pratik çalışan, liyakate önem veren, halkın bütçesine gözü gibi bakan bir yönetimi ülkemizin başına getirmek zorundayız. İstanbul hızlansın, Türkiye bu konuda çok hızlansın. Acelemiz var. Depreme karşı başlattığımız bu yarışı yok olmayla var olma arasında bu savaşı kazanmanın başka yolu yok. Hep birlikte hızlanmak zorundayız. Onun için 14 Mayıs'ta bu ülkeyi hızlandıracak bir yönetimi iş başına getirmek zorundayız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi KİPTAŞ güçlendirme sisteminden yararlanmak isteyen tüm İstanbulluları hızlı harekete geçirmeye davet ediyor ve mutlaka başvurularını yapıp kendi aralarında uzlaşı zeminini toparlayıp tamamlayıp bizimle irtibata geçmelerini buradan çağrı olarak yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen bütün kurum kuruluşlara, Deprem Vakfı'na, akademisyenlerimize, bilim insanlarımıza, İstanbul Büyükşehir Belediyesi çatısı altındaki bütün ilgili kurumlara ve iştiraklerinden şehircilik grubuna, KİPTAŞ'a, herkese yürekten teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olsun, sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli katılımcılar, şimdi bu buluşmamızı bir hatıra fotoğrafıyla ölümsüzleştirmek istiyoruz. Kıymetli akademisyenlerimizi, sayın il başkanlarımızı, belediye başkanlarımızı, meclis üyelerimizi lütfen bu fotoğrafımıza davet ediyoruz. KİPTAŞ Yönetim Kurulu Başkanımız, Genel Müdürümüz, Sayın Genel Sekreterimiz, lütfen buyurun efendim. İstanbul Yenileniyor Güçlendirme Projemizin tanıtım toplantısı bu fotoğrafla birlikte sona eriyor efendim. Müracaatlar kabul edilmeye başlanmıştır. İstanbulyenileniyor.com sitesini ziyaret edebilirsiniz. Teşekkür ediyoruz.